Düş mü, gerçek mi birbirine girmiş yaşanılanlar? Doğru ne, yanlış ne? Kim haklı, kim haksız bilinmeli. Sukut etmek mi, haykırmak mı lazım doğruyu bilmeli? Hayal kurmak, can yakar olmamalı. Gerçekleri görmeli. Açık cezaevi, hapis yürek, cezası yalnızlık sermayesi. Kalem kağıt, tesbih çeker, şükür nidası ile Allah Allah. Ara sıra döker birkaç damla inciler, dökülür nameler. İlişme, mundar etme sevgiyi, köreltme, ağlamasın yüreği. Gülen gözleri delip geçmemeli, sevgi dolu yüreği. Zehirlememeli anları, küf tutmamalı kelimeleri. Aka kara, karaya pembe dememeli. Görmeli, bilmeli. Kaderi değiştirmek var mı? Gelecek kimin elinde bilmeli. Kaderi değiştirmek var mı?